Arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle Clash Royale'de savaş yapacağız. Yarım kalan bir şeyim, dostluk savaşım varmış. Bu savaşı hemen bir bitireyim. Bu arada arkadaşlar 11. arena çıkmış. O 11. arenada efsanevi arena olmuş. Yine efsanevi arena. Efsanevi bildiğimiz uçan efsanevi arenada yaban domuzu dağı gibi bir şey olmuş. Bakalım. Heh. Bakın efsanevi arena değilmiş artık ismi. Buranın ismi efsanevi arena. Burada da mücadeleler var sıra sıra. Şimdi dostluk savaşı atıyorum. Bakalım kabul edecekler mi? Kabul eden yok. Neyse. Şimdi arkadaşlar. Bence 12. arena çıkarsa bataklık arenası çıkar. O bataklık arenasında da bataklık tazısı çıkar. Böyle bir ihtimal var. Bir de yeni çıkacak 4 kart var. O 4 kartlar yarasalar var. Büyü şeyi var. Şifa büyüsü. Ben onu şifacı gelecek sanıyordum ama o ok geçirmez olurdu eğer çıksaydı. Çok heyecanlı bir maç var. Efsanevi arenada savaşıyorlar. Yani yeni yeni efsanevi arena. Böyle diyelim ona. Kesin dev iskelet aldı. Anam. İlk defa prens yendi. Buz büyücüsü koydu. Ben mavi takımı tutuyorum. Bakalım hangisi kazanacak. O. Kırmızı takımın ismi neymiş? Lalo. Onunkinin ismi yabancı bir dil. Tesla elektrik çarptırıyor resmen. Buz büyücüsü buz atıyor. Bence adamı buz yapan bir tane su atsaydı, soğuk su, o daha mantıklı olurdu. Bakalım. Bence Kara Prens'i koysun mavi takım. Evet. Cadı niye koyuyor ki?
Yani kara prens. O sıradan prensten, yani normal prensten daha güçlü. Çünkü elinde dikenli bir sopa var. Bazen bize troll yapabiliyor. Minyon sürüsü koydu kırmızı takım o. Bunu nasıl yapıyorsa Lalo. Ya o kadar da bir şey yok bence. Acaba kim kazanacak? 30 saniye kaldı. Dev Pekka şuradaki okçu kalesini alır. Normal Pekka. Dev iskelet yeniyor. Olamaz. Ani ölüm olacak. Sıkıldım ya. Biraz hareketlenin. Kırmızı takım mı kazandı? Nasıl kazanır? Yani şu savaşı tekrardan bir izleyelim ben. Nasıl kazanır merak ediyorum. Yani böyle bir ihtimalin olduğuna şaşırdım. Evet, Kara Prens gidiyor. Dev iskelet yeniyor. Tekrar normal prens koyuyor. Normal prens yeniyor. Yavru ejderha koyuyor. İskelet sürüsü. Buz ruhu, buz büyücüsü, Tesla. Evet. Dev iskeletten tekrar koyuyor. Büyü tüpü, iksir deposu. Sonra şurada bir şey görmüştüm ben, bir şey fark etmiştim. Heh, cellat. Cellatın tipi değişmiş. Bence eski hali daha güzeldi. Cellat destansı, enderliği destansıya geliyormuş. Destansı düzeyinde yani. Türü birlik. Cellat baltasını bumerang gibi fırlatıp yoluna çıkan tüm düşmanlara vurur. Kolunu kaybetmemiş olmasına şaşmalı.
Ne? Goblin çetesi. Üçü bıçaklı, üçü mızraklı, altı goblin. Toplamda daha az iksir maliyetiyle çağırır. Goblin fırsat paketi gibi bir şey. Kupa sayım 1111. Adımı değiştiremiyorum. Neyse. Nasıl ya? Goblin fıçısını atar atmaz ok fırlattı aldı. Bir de gülüyor. Ben sana gösteririm bu ha ha hayı. Bol şans. Yeterli iksirimiz var. Ya keşke bende iksir deposu olsaydı. Ve bu kaleyi aldık. Ve maç bitti. Hayır.